İsrail radyoları her sabah yayınına, o gün yeni yayına başlarken bir anonsla başlıyor. Hala hazırda bugün içinde. Onlarca seneden beridir. Anonsun Türkçesi şu. İsrail devleti ebediyen yaşamak için var olmuştur. Neden? Neden? Kendinden emin değil, korkusu var. Yani biz mesela diyelim bütün işte laik, din karşıtı, şu bu falan niteliğine rağmen Türkiye radyoları şimdi ya da geçmişte böyle bir anons yaptılar mı her sabah yayına başlarken olmayı bir tarafa koy. Bir sefer bile. Hayır. Neden? Herkes kendi hafızasını, zihnini teker teker yoklasın. Var mı bizim böyle bir korkumuz? Yok. Halk arasında meşhurdur. Özellikle ehli dünyada gece çok karanlık, geç vakit, ıssız yerde mezarlığın yanından geçerken insanlar ne yapar? Takva sahibi Müslümanları kastetmiyorum. Ehli dünya ise ıslık çalar, şarkı söyler. Yani kendi sesini yükselterek çıkartır, ondan cesaret almaya çalışır. Belli bir tarihe kadar, bu tarih zannediyorum doksanlara kadar geldi. Senelerce mesela Türkiye radyoları, yayın postaları, şimdi bunun bana çağrıştırdığı bir şey, konuyla alakası yok ama, ama bizim için önemi var. İsrail Radyosu'nun her sabah İsrail devleti ebediyen yaşamak için var olmuştur anonsunun yerine ilginç bir anonsla hep açılmış. Türkiye radyoları doksanlı yıllara kadar. Çok ilginç bir anonsla her sabah radyo yayını bir Kerkük türküsüyle başlamış. Evet, arz ettim, bunun konumuzla ilgisi yok ama şahsen beni duygulandırır. Yani ikisini karşılaştırırsak onların derdi mevcudu korumak, bizim derdimiz kaybettiğimiz kendi malımızı istirdat etmek, geri almak. Mevcudumuzun muhafazasıyla ilgili bir endişemiz yok Allah'ın izniyle. Dolayısıyla sürekli böyle kendi kendimize bir telkin yapma mecburiyetimiz de yok.